Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhabalar, ben Hazer Amani. Geçen hafta sonu İzmir'deyken üzerine konuştuğumuz benim de çok sevdiğim bir yemek vardı. Bugün size onu yapacağım. İsterseniz başlayalım. Hafta sonu Nedim Atilla hocamızın davetiyle İzmir'e gitmiştim. Orada da hakikaten çok güzel yemekler yedim. Çok güzel ağırladılar beni. Güzel de bir yemek yaptık. Ama e, gittiğimiz yerlerden bir tanesinde e, Nedim Atilla daha önceden e, yaptığı bir tane kitabı gösterdi bana. E, yemek kitabı. E, aslında Ege lezzetleri, sadece İzmir lezzetleri değil, onun içerisinde bulunduğu. Ve onun sayfalarını karıştırırken de onun yanında e, nohutlu işkembe gördüm. İnanılmaz sevdiğim bir yemektir. Dedim ki ben gider gitmez güzelce bunu bir yapayım ve sizlerle paylaşayım. Hem de yemiş olurum diye. Şimdi burada yaklaşık yarım kiloluk bir işkembem var. Bu işkembenin üzerine bir parça su dolduruyoruz. Bu zaten yaklaşık bir kırk dakika kadar düdüklü tencerede pişmesi lazım. Ki ondan sonra yemeğimizi yapmaya başlayalım. Çok fazla da içerisine bir şey koymayacağım şimdilik. Sadece bir tane soğan. Buna da şu anda ihtiyacım yok, zaten kesmedim. Bir tane soğan, defne yaprağı. Biraz da limon kabuğu kullanacağım ki kimisi sevmez bu işkembenin kokusunu. Gerçi çok da güzel kokmuyor pişerken ama lezzeti tabii ki en güzel şeylerden bir tanesi. Defne yaprağı iki tane. O kokuyu da bir parça azaltmak için birazcık limon kabuğu.
Daha sonra yemeğimize de koyacağız zaten. Tabii ki bol tuz ve sarımsak. Aslında Balkanlardan gelme bir yemekmiş bu. Ben bilmiyordum ama tarihçesini yine Nedim hocama sorunca o sağ olsun kırmadı, anlattı biraz. Osmanlı Balkanlardan yavaş yavaş çekilmeye başlayınca, Osmanlı çekilince tabii bir kısım insan buraya geliyor ve buraya geldiklerinde de geleneklerini devam ettiriyorlar ve bu nohutlu işkembeyi yapıyorlar. Biz de ona benzer bir şey yapacağız. Şimdi bu burada dediğim gibi yaklaşık bir saat pişecek. Bir saat sonra yeniden sizlerleyiz. Evet, şu anda işkembem en azından kısmen pişti ve yumuşadı. Artık yemeğimiz için lezzetlendirme zamanı geldi. Gördüğünüz gibi koca işkembe ne kadar çekebiliyor. Bir parça soğuk suya koydum. Evet, biraz soğuması lazım. Elimizi yakmayalım. Ben o esnada içerisine koyacağım diğer malzemeleri kesip biçmeye başlayabilirim. En azından bir parça soğurken. Yalnız günün birinde kendime bir lokanta açarsam menüye kesin girecek ürünlerden bir tanesi de bu. Hakikaten çok severim. Belki eskiden anneannemlerin evinde, hatta bunları yer değiştireyim ben. Eskiden anneannemlerin evinde bayramlarda hep nohut pişerdi. Oradan beri, çocukluğumdan beri nohutu inanılmaz severim. Bir de tabii böyle bir işkembeyle birleşince bambaşka bir lezzet oluyor. Evet, bu da yandı. Şimdi biraz zeytinyağı. Soğanlarımızı koyuyoruz içerisine.
Tabii onun bir parça soğumasını bekle şey, ısınmasını bekleyeceğiz tencerenin. O esnada tuzumu attım. Sarımsak koyacağım şimdi içerisine. Bu tarifi yaparken birebir Nedim Atilla'nın tarifini yapmayacağım. Birazcık da kendimden bir şeyler katmak istiyorum. Bunu yaparken İnşallah hocam da buna razı olur. İçerisine katmak istediğim öyle çok ekstradan bir şey değil. Sadece birazcık biber ve birazcık acı koymak istiyorum. Oldukça da yakışıyor bence içerisine. Yaptığımız yemeğin bas kısmı oluyor bu. Bugün de işkembeli kuru fasulye deneyeyim. Şimdi aklıma geldi. O da bence oldukça güzel olur. Veya börülce. Kırmızı biberler tamam. Yeşil biberleri de yuvarlak keseceğim. İşkembenin suyunu da atmadım fark ettiyseniz. Hepsini kullanmayacağım çünkü hepsi biraz ağırlaştıracaktır tadı. O ağırlaştırmasın diye burada gördüğünüz gibi uyluk kemiği siparişi vermiştim. Dana uyluk. Şimdi onları yaklaşık bir buçuk saattir de kaynatıyorum. Yarı yarıya bu işkembenin pişme suyunu ve o et suyunu kullanacağım ki dediğim gibi o ağırlığı o kadar olmasın. Zaten işi bilen çorbacıların hepsi de aynı bu dediğim gibi yapıyor. Bir parça limon kabuğu.
Limonun da henüz kendisini içerisine sıkmayacağım. Nohutun piştikten sonra sıkacağım. Aklınızda olsun. Bu tarz nohut gibi pişmesi uzun süren bakliyatlar yapıyorsanız sirke veya asidik limon gibi malzemeleri en son sıkın içerisine. Yoksa pişirirsiniz pişirirsiniz yine de sert kalır nohut. Evet, şimdi birazcık acı kırmızı biber, birazcık pul biber, yine iki parça defne yaprağı. Bu en son koyduklarım. Orijinal tariflerde yok. Belki rezene vardır, bilmiyorum. Ama kesin kullanan olmuştur. Çok güzel bir aroma verecek şimdi bu rezene. Of, çok güzel koktu. Evet, kokular hakikaten mis şu anda. Şimdi işkembemiz artık soğumuştur. Evet, şimdi bunu birkaç parça halinde, ufak parçalar halinde böleceğim. Ve dünden beri tuzlu suda bekleyen bu nohutları içerisine atacağım birazdan.
Şimdi salçamız, son olarak da bu işkembenin suyundan bir parça. Ve dediğim gibi biraz da et suyundan kullanacağım. Aslında bunların da girmesinde hiçbir sakınca yok. Üzerini kapatacak kadar da et suyu. Evet, bu kadar yeterli. Birazcık şu tane beyaz biber ve pembe biberlerden attım içerisine. Biraz daha tuz koyalım. Evet, şimdi kapağını kapatıyoruz. Yaklaşık bir yarım saat kırk beş dakikada zaten nohutlar pişmiş olacak. Ben de esnada şu ortalığı bir parça toparlayacağım. Sonra yanına yapacağım diğer lezzete geçeceğiz. Şimdi de bu yaptığımız güzel yemeğin yanına gerçekten harika bir, bence, katık yapacağız. Gerçi başlı başına bir yemek bile olabilir bu. Bunu da açıkçası esinlendiğim nokta Gökhan Dökmeoğlu'nun restoranına gitmiştik ve orada çok güzel böyle çektirme bir erişte yapmışlardı. Çektirme erişte benim hakikaten çok sevdiğim bir yemektir. Hatta birkaç kez programlarda fideo yapmıştım. İspanyolların bu makarnadan veya işte tel şehriyeden veya şehriyeden yaptığı bir paella gibi diye.
Bunun da yapılışı tıpkı ona benziyor. Hatta dün Ekstra Gastronomi adı altında yapılan bir yemekler serisi var. Oraya davetliydim akşam. E, oradaki Michelin yıldızlı İspanyol şef de bir fideo yaptı. Fideo yorumu yaptı daha doğrusu. Gerçekten çok lezzetliydi. Ben de sevdiğim yemekleri görünce hemen diyorum ki gideyim programda ben de yapayım onu. Tabii ki bu versiyonu birazcık İzmir'e özenilmiş, İzmir'deki lezzetlere özenilmiş, bol otlu bir versiyonu olacak. Bir parça zeytinyağımızı koyalım ısıttığımız döküm tencereye. Ve bu rezeneleri, soğanları güzelce bir baz oluşturana kadar bir parça pişirelim. Evet, içerisine bir parça şimdi limon kabuğu da koyalım. Neredeyse içine düşürüyordum. Rezenenin pişerkenki kokusu inanılmaz lezzetli. Kimisine çok aromatik gelebiliyor rezene ama dediğim gibi benim özellikle konfi edilmiş hali veya böyle sotelenmiş hali oldukça lezzetli buluyorum ben. İçerisine bir parça ceviz. Şimdi cevizleri de içine atacağım ki onunla beraber güzel bir sotelensinler. Bir parça yağlarını bıraksınlar. E, yemeğimiz daha lezzetli olsun tabii ki. Bir parça daha sotelenmesinde fayda var. Soğanlar böyle güzel yumuşamaya başladığında zaten hazır demek oluyor. Birazcık karabiber. Evet, eriştemizi de koyduk.
Şimdi elimizin altında tabii ki et suyu varken bunu et suyuyla yapacağım ben. Ama vejetaryen bir opsiyon olsun derseniz de tabii ki normal bir suyla veya sebze suyuyla yapabilirsiniz. Burada benim amacım biraz daha lezzetli hale getirmek. Şuradan. Evet, şimdi bu eriştenin güzelce bunun suyunu çekmesini bekleyeceğim. Eğer suyu az olduysa da biraz daha kemik suyu eklemem gerekecek tabii ki. Şimdi son olarak da bir parça ot, maydanoz ve dereotu. Maydanoz ve dereotunun bir parça pişerken lezzeti makarnamızda, daha doğrusu eriştemizde olsun. Şuradan özellikle maydanozların sap kısımlarını birazcık zeytinyağı. İzmir'de, Ege'de olunca tabii zeytinyağı birazcık dediğime bakmayın. Lak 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 dolduruyorsun. Evet, bu sürahinin tabanı ufak geldiği için başka bir şey almamız gerekecek. En altına kadar inmedi.
Evet, bu pesto veya ezmemizi de hallettik. Şimdi hemen bir suyuna bakayım. Dediğim gibi eğer eksik kaldıysa biraz daha ekleme yapmam gerekecek. Ya, hala yeri var. Hatta altını açmamız çok da pişmemesini sağlayacaktır. Bunun çok güzel etli bir versiyonunu yapmıştı restoranında Gökhan Bey. Gerçi diğer tüm yemekler güzeldi ama bu çektirme suyuyla yapılan erişteyi bir ayrı sevdim ben. Evet, o da bitmek üzere. Bakalım şimdi şu son tencerenin bir, daha doğrusu tavanın bir altını yakıyorum. Hatta şuradaki kalan bu yeşillikleri de onu da kullanabilirim. Birazcık tereyağı. Tereyağımız biraz köpürsün. Yani iki diş daha sarımsak koyacağım. O esnada içerisine. Evet, tereyağı eriyene kadar bu da zaten suyunu çekmeye başladı. Artık alttan hafiften karıştırmak gerekiyor ki tabanı çok yakışma, yapışmasın. Evet, bu da tamam. Şimdi ben şu ortalığı bir parça toparlayacağım. Birazdan yeniden sunuma geçebiliriz. Evet, artık tabaklamaya başlayabiliriz. Ya tabii ki birazdan da tadına bakacağız. Bunun en güzel yanı tabii ki suyu.
Birazcık şey yaptığımız ezmeden sarımsak, biraz daha pul biber. Evet, şimdi bu en sevdiğim kısım. Oo. Geri kalanını da ezmenin güzel çektirme erişteye, ona da döküyoruz. Hafiften köpürttüğümüz yağımızı ve altını kapatıp güzel bu sos gibi bunu en son olarak içine çekmesini bekliyorum. Of, koku inanılmaz. Yine keşke <laughs> burada olsanız dedim içimden ama artık sizin yerinizde de ben bakıyorum. Evet, fideo gibi dediğimiz çektirme eriştemiz ve tabii ki başrolde de nohutlu işkembe. İkisi de beni oldukça mutlu edecek yemekler. O yüzden tabii ki hemen tadına bakacağım. Hmm. İnanılmaz lezzetli. Ama dediğim gibi limon sıkmayı unutmayın içerisine. Mutlaka ve mutlaka limonla tüketin. Biraz uğraştırıcı evde onu pişirmek etmek işkembeyi ama hakikaten günün sonunda değiyor. Afiyet olsun.
Let it burn, let it burn. Now the sun beats down on this broken land, leaving nothing.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça pue pour très longtemps.